Beldemize hoş geldiniz. Ee, Yeşilova, Aksaray'ın bir noktada nefes olma noktası, kültür beldesi. Ee, Acemhöyük gibi e, Anadolu'ya açılan çok büyük bir kültürün penceresi. Yani Yeşilova halkına, yani Yeşilova dediğim biz normalde yirmi sekizde kurulmuş bir kasaba, daha sonra Yeşilova olmuş ismi. Yani belediye yirmi sekizde kurulmuş, Yeşilova Belediyesi olarak değişmiş, yani Yeşilova olarak değişmiş daha önceden Acemhöyük. Acemhöyük'te e, şu anki harita olarak Hoy şehri, İran'ın Hoy şehri. E, oradan bizim atalarımız geldiği söyleniyor. O Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim'in e, bu savaşıdır ya da başkaldırısıdır Şah İsmail'in. E, Yavuz Sultan Selim oradan bizim atalarımızı getiriyor. Yani bizle beraber e, o bölgeden getirdiği Türkmenler de var. Onlar da o ülkenin Osmanlı dönemindeki Anadolu'nun farklı coğrafyalarına yerleştirilmiş. Biz de buraya gelmişiz atalarımız olarak. İlk tabii e, bu e, Osmanlı arşivine girmedik ama e, duyduğumuz e, yani farklı farklı bilgilere ulaştığımda benim ilk olarak şeye e, efendim bu şu anki İpek Yolu'nun İpek Yolu'na çok yakın bura. Normalde o e, şey bölgesi İpek Yolu'na bu e, baktığımız zaman şu anki Karasu dediğimiz yer İpek Yolu'nun o hattı oluyor. Oradaki e, bu İpek Yolu'ndaki ticaret ağına zarar veren o dönemdeki e, kişilere muhafız edilmek amacıyla oraya bizim atalarımız yerleştiriliyor. Daha sonra atalarımız buraya geliyor. Buradaki o e, Bulargı Bey'i biraz daha açacağım. Bulargı Bey'ini tabiri caizse idam ederek buraya bizim atalarımız yerleşiyor. Yani benim de ulaştığım farklı bir bilgi bu da. Yani desteklenmesi gerekiyor normalde bunun. Ama ben e, ulaştığım buydu. Hani buradaki bu e, Puruşhattım yerleşkesinden sonra yaşayan halklar da var. Ha, bizle ilişkisi yok normalde e, Acemhöyük'ün, yani Puruşhattım'ın. Daha sonra bizim atalarımız buraya geliyor. Bu Bulargı Bey'ini e, ben dediğim gibi bu hani teyite muhtaç gene. E, bu şu anki e, tarihi bu çarşı camii dediğimiz e, o bölgede o Bulargı Bey'ini idam ediyor. Bizim atalarımız daha sonra buraya yerleşiyorlar. E, ve bugüne kadar geliyor. Hani Yeşilova güzel bir belde. E, halkı eğitim seviyesi çok yüksek Aksaray ortalamasında. Aksaray'ın yani Aksaray iline çok yakın olması e, bir noktada nefes alma noktası gibi Yeşilova. E, yani halkının uyumlu olması, eğitimli olması, misafirsever olması, yardımsever olması. E, dediğim gibi yani iyi ki Yeşilovalıyız. İyi ki Acemliyiz yani. Ben Yeşilovalı demem de iyi ki Acemliyiz yani. E, yani diyeceklerim bu kadar. Tekrar e, inşallah iyi bir çalışma olur. Tanıtırsınız. Yeşilova'nın e, Acemhöyük'ün gerçekten de tanıtıma ihtiyacı var.